Mayıs ayı Oğlak burçları için aşk ilişkileri, çocuklar, yaratıcılık, eğlence, şans, inzivaya çekilip kendini yeniden tanıma, hayata ve insanlara karşı daha hoşgörülü bir bakış açısı geliştirme gibi konularda şans getiriyor olacak. Mayıs başında Boğa burcuna giriş yapan ve ay ortasına kadar onların 5. evinde ilerleyecek olan Merkür, bu dönemde onların aşk ve tutkuları dışında fikirlerini paylaşabilecekleri, mantıklarına hitap eden ve birlikte birçok şey öğrenebilecekleri bir partnere olan ihtiyaçlarını vurgulamakta. Flört ettikleri ve yeni tanıştığı insanlarda mantık ve akıl fikir arıyor olacaklar. Normalde zaten Oğlak burçları yaratılıştan çalışkan, akıllı ve her şeyi somut bir tabana oturtmak isteyen insanlar olduğu için bu da onlar için gayet yerinde bir istek. 9 Mayıs'ta ayın bir başka olumlu görünümü Venüs geçişi olacak. Venüs'ün İkizler Burcu'na giriş yapmasıyla birlikte onların iş hayatı, sağlık ve sorumlulukları ilgilendiren yaşam alanları hareketleniyor olacak. Bu dönemde karşı cinsten biriyle ya da partnerleriyle iş yapmayı düşünebilirler. İş hayatıyla ilgili yeni fikirler üretip yenilikleri denemekten zevk alacakları bu zaman diliminde gelirlerinde de ciddi bir artış meydana gelecek. Yeni iş bağlantıları kurmaları bu dönemde her zamankinden daha kolay. 10 Mayıs'a geldiğimizde ise ayın en önemli gökyüzü hareketlerinden biri olan Boğa burcunda bir güneş tutulması meydana gelecek. Tutulmalar etkilerini uzun döneme yaysalar da en yoğun etkilerini 21 gün önce ve 21 gün sonra gösterirler. Ay tutulmalarına göre de daha kaotik ve duygular üzerinde etkindirler. Tutulma Oğlak burçlarının 5. evi yani aşk hayatı, cinsellik, eğlence, çocuklar ve yaratıcılık konularını içine alan yaşam alanlarını harekete geçirecek. Böylelikle Mayıs ayı birçok Oğlak burcu için yeniden aşık olma dönemi olacak. Hamile kalmak isteyenler varsa bu dönemde bebek haberlerini alabilirler. Bu tutulmanın asıl ve en önemli anlamlarından biri ise onların dünyaya kendilerini sunma şekillerindeki büyük değişimler olması. Eskiden var olan Oğlak burçlarıyla şimdiki onların enerjileri oldukça farklı olacak. Bu da demek oluyor ki insanlara kendilerini yeniden tanıtmak, projelerini ortaya koymak ve cesaret edip sahnede olan kişi olmak için en uygun dönemlerden bir tanesi. 13-15 Mayıs tarihleri arasında ise haber bekleyenler için özellikle bu haberlerin bekledikleri gibi gelmeyeceklerini söyleyebilirim. Özellikle gündelik işlerde çok daha fazla dikkat etmeleri gerekiyor. Bu üç gün yeni bir iş anlaşması imzalamak ve girişimlerde bulunmak için uygun zaman diliminde değiller. 18-23 Mayıs tarihlerinde ise gökyüzünün iki önemli gücü olan Uranüs ve Plüton arasında sert bir çatışma meydana gelecek. Böylesi gerilimli bir atmosferde yapılması gereken insanın elinden gelen her şeyi yaptıktan sonra biraz daha köşeye çekilip hayata karşı teslimiyet göstermesidir.
5 gün içinde Oğlak burçları tavır ve davranışlarına her zamankinden daha fazla dikkat etmeli. Çünkü öfke patlamaları yaşayabilirler. Bu da özellikle aile içinde gelişebilecek ciddi gerginliklere sebep olabilir. Aile büyükleriyle sorun yaşamamak adına önemli konuları ve görüşmeleri aileyle yapılacak olan bir başka tarihe ertelemelerinde fayda var. Aynı dönem ev taşımak, yer değiştirmek, başka bir şehre gitmek veyahut da evle ilgili değişimler yapmak için uygun zaman diliminde değiller. 25 Mayıs 2013'te ise ayın en önemli ikinci gökyüzü hareketi olan Yay burcunda bir ay tutulması meydana gelecek. Tutulmalar etkilerini başta belirttiğim gibi uzun döneme yaysalar da 21 gün önce ve 21 gün sonra yoğun olarak enerjilerini hissettirirler. Ay tutulmaları güneş tutulmalarına göre daha kaotik ve karmaşık zaman dilimlerini gösterirler ve duygular üzerinde etkindirler. Tutulma onların 12. evinde, yani inzivaya çekilme, bir sağlık sorunu ya da sevgisizliğin devamında yalnız kalarak iyileşme, kayıplar, hastaneler, izole olma, daha hoşgörülü bir bakış açısı geliştirme gibi konuları içine alan yaşam alanlarında meydana geliyor olacak. Tutulma zamanında iletişim kayıplarına dikkat etmelerinde fayda var. Çünkü bu dönemde kendilerini dış dünyaya karşı ifade edemiyormuş veyahut da sürekli yanlış anlaşılıyormuş gibi hissedebilirler, böyle algılayabilirler. Tutulmaya eşlik eden Neptün karesi bu dönemde yeni bir anlaşma imzalamamaları ve önemli konulardaki görüşmeleri de ertelemeleri gerektiği yönünde aslında bir uyarı. Çünkü zaten iletişim hatalarına oldukça açık oldukları bir zaman diliminde olacaklar. Tutulma aynı zamanda kardeşlerinin sağlık sorunlarını da gündeme getirebilir. Bu dönem ay sonunda içsel motivasyonların düşmesi veyahut da biraz umutsuz hissetmeleri gayet normal. Oysa bu bir yalnız kalmak ve kendilerini dinlemek, ruhsal olarak biraz daha yatışmak, sakinleşmek ve daha hoşgörülü bir bakış açısı geliştirmek için aslında çok çok olumlu kullanılabilecek bir dönemdir. Bu dönem geçtikten sonra kendilerini adeta yeniden doğmuşçasına mutlu, olumlu, performanslı ve motive hissederler ve hayata dört elle tekrardan sarılırlar. Mayıs ayı genel anlamda Oğlak burçları için olumlu etkiler taşımakta.